Bonus Hoca adıyla tanınan Süleyman Beledioğlu, Elazığ'da öğrencilere yönelik beyin temelli motivasyon semineri verdi.
Elazığ'da faaliyet gösteren bir eğitim kurumu, Bonus Hoca olarak bilinen Doğu Akdeniz Üniversitesi Türk Eğitim Danışmanı Süleyman Beledioğlu'nu beyin temelli motivasyon seminerleriyle öğrencilerle buluşturdu. Doğu Akdeniz Üniversitesi Türk Eğitim Danışmanı Süleyman Beledioğlu, öğrenci gruplarına ulaştıklarını belirterek sınav anında öğrencileri motivasyonlarını yüksek tutmaya amaçladıklarını söyledi.
Sınavın içini yöneterek çocukların sınav anı performanslarını nasıl yükselteceklerini basit argümanlarla ama bilimsel argümanlarla, bilimsel dayanaklarla anlatacağız.
ETSO Başkan Vekili Eğitimci Veli Aksu ve Marmara Okulları ve Limit Özel Öğretim Kursu kurucusu Abdullah Gündüz, amaçlarının öğrencilere fayda sağlamak olduğunu belirterek selamlama konuşması yaptı.
Süleyman Hocam çok yoğun bir programında 5 aylık bir süredir programını Elazığ'a gelmek için hakikaten bizi kırmadı, bu programını ayarladı. Elazığ'da kendisini ağırlamaktan şeref duyuyoruz. Sağ olsun, var olsun. Yine Ticaret Sanayi Odamızın çok değerli başkanı, 2018'de biz meclise geldiğimiz günden beri ticaret odasını her türlü eğitim faaliyeti için sınırsız bir şekilde hizmetimize sunduğu için de Elazığ'daki eğitim camiası adına kendilerine şükranlarımı sunuyorum.
Bugün burada hocamın engin bilgilerinden istifade etmeye çalışacağız. Ben hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum.
ETSO Başkanı Silhan Arslan, ETSO olarak eğitime destek vermeye devam edeceklerini belirtti.
Hocamın konusu motivasyon. Dışsal birçok motivasyon konusundan ben sizlere bahsedebilirim eğitimci olmamama rağmen. Ama içsel motivasyonunda hocam inşallah destek verecek. Gerçekten günümüz dünyası, iş koşulları, ekonomi koşulları bizleri dışsal anlamda motive etmeye son derece yeterli. Umuyorum ki bu süreç, eğitim süreci sizler adına son derece başarılı bir şekliyle geçer ve istediğiniz hedefe, amaca ulaşırsınız.
Doğu Akdeniz Üniversitesi Koordinatörü Mehmet Bozanoğlu ise öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
İş dünyası hangi üniversitede ne çeşit insan yetiştiğini çok iyi biliyor. Bu birinci kural. İkinci kural arkadaşlar, yabancı dil ve uluslararası akreditesi olan bölümler tercih edilsin.
Şöyle düşünün, hepiniz yazılım mühendisisiniz, bana iş başvurusunda bulunuyorsunuz. Fakat ABET dediğimiz akreditasyonu olan öndeki 20 veya 30 kişiyi davet ediyoruz. Umut ediyorum ki çocuklarınız hayatlarında başarılı ve mesleklerini seven bir birey olarak buradan çıkacaklardır önümüzdeki dönemde.
Konuşmalarının ardından Süleyman Bedelioğlu, beyin temelli motivasyon konulu seminerini verdi.